İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin lise ve ilköğretim çağındaki öğrencilere yönelik başlatmış olduğu Sen Oku diye eğitim desteğinin başvuruları başladı.
Biz şehit çocukları, yetim, öksüz ve engelli çocuklara, e, mağduriyet yaşayan bu çocuklara tek seferlik beş yüz T L'lik nakdi destekte bulunuyoruz.
Bu cümleyi kurarken bile ben vicdani olarak bir rahatlık hissediyorum yani. Şehit diyorsunuz, yetim diyorsunuz. Ya çok kıymetli buldum ben bu hareketi yani.
E, kampanyamız bu sene on üç Eylül dokuz Ekim tarihleri arasında başvuru alacak. Şu an başvurular başladı. İstanbul Senin uygulaması üzerinden başvurular yapılacak. Öğrenim belgesi, velisinin kimlik fotokopisi ve engelli öğrencisi mutlaka engel durumunu gösteren bir belgeyle bize başvurmaları, sisteme giriş yapmaları yeterli olacak.
Şu ortamda tabii aileler sıkıntı yaşıyorlar. Destek olmak güzel bir şey. Belediyenin de böyle bir şey yapması çok iyi.
Yani bir kitap alışverişi yapacaksa atıyorum, hani en azından iki üç kitap fazladan alma şansı olur. Hani öğrenci ekstradan bir cep harçlığı olmuş.
on altı milyon için çalışıyoruz.